Merhaba sevgili 7. sınıflar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Tam sayılarla toplama çıkarma. Evet, kanalımızda bunun daha detaylı videosu zaten var ama şimdi ufak bir tekrar yapmak amacıyla güncel bir video çekmek istedim sizler için. Evet, tam sayılarla toplama çıkarma yaparken işaretlere çok dikkat edeceğiz. Başka bir şeyimiz yok. Aynı yöne mi gidiyorlar, zıt yöne mi gidiyorlar? Buna dikkat ediyoruz, tamam mı? Artı 7, artı 3. İkisi de aynı yöne doğru gidiyor. O zaman aynı yönde ilerleyeceğiz. Yine artı olacak sonuç. 7, 3 daha 10. 5, 13 daha 18. Artısını ister yaz, ister yazma. Sıkıntı yok. Şimdi geldim eksi 5 artı 12. Bak. Şimdi halat çekme yarışı gibi düşün. Tamam mı? Eksi 5 çekti bu tarafa. Tamam mı? Artı 12 de bu tarafa çekti. Hangisi daha çok çeker? Tabii ki artı 12 daha çok çeker. O zaman cevap kesinlikle artı olacak. Bu 5 çekmişti. 5'i geri gitti. A ne kaldı buraya bak. Gördün mü? 7 kaldı. 12'den 5 çıkarttık. 7 kaldı. Okey. O zaman diğerine geçtim. Eksi 3 çekmişti. Eksi 5 daha çekti. O zaman 3 ve 5'i ne yapacağım? Mecburen toplayacağım. Eksi 8 olacak. 7 ve eksi 2 zıt yöne çektikleri için farkını aldım. Büyüğün dediği olur diyorum. Büyük olan 7 olduğu için büyüğün dediği olur. Aynı yöne gittikleri için topluyorum. 21. Hangi yöne gidiyorlardı? Eksi yöne. Peki. 17 eksi 9 farklı yönlere gidiyor. Farkını alıyorum. 8. Büyüğün dediği olur. Tabii ki eksi 8 olacak. Eksi 8 eksi 9. İkisi de aynı yöne çektiği için topladım. Eksi 17. 3 eksi 5. Evet, ne olacak? Farklı yönlere gittikleri için 5'ten 3'ü çıkarttım. 2. Büyüğün dediği olacak. Büyük olan 5. O zaman o ne diyor? Eksi diyor. Aslında büyüğün dediği olur ne demek? Büyüğün dediği tarafa doğru halat daha çok çekildiği için halat o tarafta kaldı demek. Anlaştık mı? Haydi bakalım. Şimdi tam sayılarla çarpma bölmeye geçelim. Arkadaşım önce artı ile artının çarpımı artıdır. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Hayda hocam böyle mi ezberleyeceğiz bunu? Nasıl ezberleyeceğiz ya? Gelmiyor. Bir türlü aklıma gelmiyor bu benim. Gel bak şimdi. Bak. Eğer ben seninle aynı fikirdeysem kavga çıkar mı aramızda? Çıkmaz. O zaman pozitifiz biz, ikimiz de pozitifiz. Seninle yanlış şeyi de söylüyor olsak yine de aynı fikirdeysek yine bir kavga çıkar mı? Çıkmaz. Yine pozitiflik, yine barış var. Tamam mı? Aynı fikirdeysek, doğruyu da savunsak, yanlışı da savunsak aynı fikirdeysek kavga çıkmaz. Hep pozitif, pozitif, pozitif. Ama geldim buraya.
Farklı fikirdeyiz. Hangimizin dediği doğru değil, önemli değil. Kavga çıktı mı? Evet, çıktı. Tamam, buna dikkat ediyorsun. Artı 3 artı 5 çarptım artı 15. Eksi ile artıyı çarpıyorum. Sonuç kesinlikle eksi olacak. Eksi ile eksiyi çarpıyorum. Aynı fikirde olduğumuz için kesinlikle pozitif. Ortamda kavga yok. 3 kere 5 15. Eksi ile artıyı çarpıyorum. Sonuç eksi. 12 ile 2'yi çarparsam 24. Tamam. Şimdi bir tane yine örnek yazalım. 2 artı 3 çarpı 5 eksi 2 artı 3 çarpı 5 eksi 5 çarpı 2. Evet, böyle uzun karışık işlemler yazılabiliyor. Sınavınızda da gelebilir. Yazınızda da. Bakalım nasıl çözülecek. Evet, ilk olarak parantez içi yapılır. Sonra soldan sağa doğru ilerlenir. Soldan sağa doğru. Eğer çarpma bölme varsa tabii ki çarpma bölmeye dikkat edeceğiz. Şimdi şurası ne olur? 5. Şurada bir çarpma işlemi var. 10. Önündeki eksiği unutma. 3 kere 5 15. Evet, çarpmalar bölmeler bitirildi. Hatta şurada bir çarpma işlemi var. Pardon. 5 kere 5 25. Önündeki eksiği sakın unutma. Şimdi rengimizi değiştirelim. Bakalım. Evet, gel. Düzenleyecek olursam 2 artı 15 eksi 25 eksi 10. Tamam. Soldan sağa doğru devam ediyorum işlemime. 2 15 daha 17. 17 eksi 25 eksi 8. Eksi 8 eksi 10 eksi 18. Soru bitmiştir arkadaşlar. Evet. Bu tarzda soru gelme ihtimali yüksek yazılınızda, bilginiz olsun. Haydi bakalım, kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar, başarılar yazılıda.